Arkadaşlar, hepinize yeni bir dersten, yeni bir günden merhabalar. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Bugün kod bloklarını inceleyeceğiz biraz arkadaşlar. Kod bloklarını inceleyip bunların mantığını öğrenmeye çalışacağız. Biraz uzun bir ders olacak gibi görünüyor fakat çok sağlam güzel şeyler işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dersimizi açıp Visual Studio'muzu açmadan önce şöyle küçük bir spoiler vermek istiyorum. Yakında algoritma e, videolarına başlamayı düşünüyorum. Bu algoritma videoları ders gibi değil de sürekli örnek üzerinden e, devam etmeyi düşünüyorum. Ve bu örnekleri beş on dakikalık örnekler olarak tutmak istiyorum. Yani videoların uzun toplam beş on dakikalık olmasını istiyorum. Ee, bir de şöyle bir olay var bu algoritmada. Ee, sonunun gelmesi çok zor. Yani sonunun geleceğini düşünmüyorum ben arkadaşlar. Ee, yani gittiği yere kadar gideceğiz. Belki yüz tane, belki beş yüz tane örnek çöze-, örnek çözeceğiz algoritmadan. Yani ben öyle öngörüyorum. Çünkü e, algoritmanın mantığı da o şekilde zaten arkadaşlar. Mesela görüyorum yani bazı insanlar ders olarak anlatıyor bu algoritmayı. Fakat yani bu algoritmayı sen ders olarak anlatman imkansız. Yani bin bir türlü e, örnek, bin bir türlü çeşit, bin bir türlü soru var yani. Karşımıza çıkabilecek şeyler var. O yüzden yani soru üzerinden gidip bir sonunun geleceğini düşünmüyorum. Arada böyle çıtırlık, çerezlik niyetine beş on beş dakikalık, on dakikalık videolar çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ona da yakında başlayacağız inşallah arkadaşlar. Şimdi biz dersimize dönelim. Epey bir spoiler verdim. Visual Studio'muzu açıyorum arkadaşlar. Y T ders projemi açıyorum. Solution Explorer'ım açık geldi arkadaşlar. Buradan Solution Explorer'ımı sağ tık yapıyorum. Add and New Project diyorum. Ardından Console App nokta net Framework'ümü seçiyorum ve ders on olarak create diyorum projemi arkadaşlar. Şimdi ne işleyecektik? Şimdi kod bloklarından bahsedecektik değil mi? Kod bloklarını inceleyeceğiz. Bu kod bloklarının mantığını anlayacağız, kavramaya çalışacağız. Kod blokları. Ee, şimdi arkadaşlar kod bloklarını hatırlamışsınızdır. Bundan önceki derslerde bahsetmiştim. Ne yapıyorduk mesela? Belli bir ad alanı, belli bir sınıf adı altında veya belli bir if gibi, for each gibi e, yöntemlerimizin e, içeriğini okuması için bir kod bloğu açıyorduk süslü parantezle. Açtıktan sonra da kapatmamız gerekiyordu. Ve bu atıyorum mesela buradaki ad alanımız şu sınıfla şu yöntemi kapsadığını ben buradaki kod bloklarıyla kullanıcıya veya Visual Studio'ma göstermiş oluyorum değil mi arkadaşlar? Kod bloğunun temeli bu. Biz bugün biraz daha detaya ineceğiz bir tık daha. Biraz daha konuyu değiştireceğiz. Ee, mesela kod blokları arasında, sınıflar arasında, ad alanları arasında yöntem çağırma, sınıf çağırma, bunlardan biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi çok böyle kafa karışıklığı yapmadan e, ilk isterseniz kodlarımızı yazmaya devam edelim. Yazdıkça anlatıp daha güzel öğreniriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, ilk öncelikle bir string oluşturalım mesela. Burada kod bloğu içerisindeki veya kod bloğu dışarısındaki bir değişkene erişebilir miyiz, erişemez miyiz? Bunu göstermek istiyorum ilk öncelikle. Şimdi bir string diyorum ve bu stringimin ismi isim olsun. E, bu stringime isim olarak mesela Ali yazdıralım. Ardından arkadaşlar bir if deyimini kullanacağım burada. Ve bu if deyimin koşulumuz şu olsun. Bu oluşturduğum isim değişken eşit mi diyelim mesela. Ne olsun oraya da? Küçük harfle başlayan veya direkt Ali olsun. İlk öncelikle bir programımızı görelim.
If'imi yazdıktan sonra kod bloğumu süslü parantez açıp kapatıyorum arkadaşlar. Ardından buraya bir console write line yazalım. Console write line. Buraya da çıktı olarak isim değişkenimizi çağıralım. Ardından bir de console read line ekleyelim. Şimdi biz neden yazdık bunu, onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu neden yazdım arkadaşlar? Şimdi ben burada bir string oluşturdum, değil mi? Bu string'i main içinde oluşturdum. Main yönetimi içinde oluşturdum. Ben bir tane string'e, herhangi bir string olmayabilir bu integer bir değişken, herhangi bir değişkene ben main içinde direkt yazarsam arkadaşlar, bu main içinde yazdığım değişken istersem if içerisinde, gördüğünüz gibi if'in içerisinde bir isim, isim değerimi çağırdım. İstersen farklı bir for each yönteminin içerisinde, istersen farklı, işte aklınıza ne gelirse artık. E yani main adı altında oluşturduğum değişken arkadaşlar her yerden ulaşabilirim ben. Burada da gördüğünüz gibi şu an ben e, isim çıktımı, yani Ali çıktısını almam gerekiyor. Şu ana kadar bir problemimiz yok. E, tabii projemize set as start project diyelim. Şimdi tekrar bir start diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ali çıktısını aldık. Şimdi burada asıl göstermek istediğim şey. Ben mesela if içerisine gelip bir string oluştursam ve bu stringimin ismi hmm, soy isim olsun bu sefer de. Ve bu soy isme de ne yazalım? A, B, C olsun. Hiç fark etmez ne yazdığımız. Şimdi ben if içerisinde bir string tanımladım. Fakat bu if içerisinde tanımladığım string'i if dışında kullanmak istiyorum. Sizce kullanabilecek miyim, kullanamayacak mıyım arkadaşlar? Console nokta writeLine içerisinde ben bu soy isim değişkenini çağırmak istiyorum. Çağırma işlemimiz neydi? Dolar işareti, çift tırnak. Ardından buraya geliyorum. Süslü parantezimi açıyorum, kapatıyorum. Soy isim yazıyorum. Bakın hala e, mavi renge dönmedi burası, görüyor musunuz? Çünkü neden? Ulaşılamadı arkadaşlar. If içerisinde yazdığım string'e, if içerisindeki kod bloğunun içerisine yazdığım string'e ben bu kod bloğu dışında ulaşamadım arkadaşlar, değil mi? E, start dediğim zaman programımız hata veriyor ama çalışacaktır. Fakat bizim istediğimiz soy isim çıktısını vermedi arkadaşlar. Zaten burada da hatamız var. E, soy isim değişkeni işte yerel bir değişken olarak tanımlanmamış. Yani nasıl bir anlamı var? Main adı altında tanımlanmamış. If içerisinde tanımlanmış arkadaşlar. Yani kod bloğunun ana mantığı bu. Kod bloğunun içerisine eğer bir değişken oluşturmuşsak bu değişkeni sadece o kod bloğu içerisinde kullanabiliriz. Ben gelip buradan bu console writeLine'ımı alıp kod bloğunun içerisine yazarsam göreceğiniz gibi şu an herhangi bir hata almıyorum programdan ve istediğim çıktıyı bana verecektir. Ali A B C şeklinde çıktımı bana verdi arkadaşlar. Şimdi buraya kadar bir problem yok arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor genelde. Mesela ben burada string tanımladım. İsim dedim bu stringime. Fakat ben buraya bir değer tanımlamamış olsam. Ben direkt string'i isim şeklinde oluştursam arkadaşlar, herhangi bir değeri olmasa. Program bize bir hata veriyor. Fakat bu hatanın asıl amacı ne biliyor musunuz? Ondan bahsedeyim. Programımızın buradaki vermiş olduğu hatanın sebebi arkadaşlar, eğer herhangi bir değişkene herhangi bir değer vermediysek arkadaşlar, derleyicimiz izin vermeyeceği bir değer atama olasılığı olabileceğini düşünüyor. Yani ben string türünden oluşturup da buraya gelip atıyorum bir, iki, üç rakam, sembol fark etmez. String türünde olmayan farklı bir değer atama olasılığı olacağı için arkadaşlar derleyicimiz buna izin vermiyor. Böyle bir hata alıyoruz biz derleyiciden. O yüzden arkadaşlar herhangi bir değer vermek istemiyorsanız bile isterseniz gelin buraya sıfır verin. Yani sıfır da olmaz string tabi.
Veya e, hiçbir değer vermek istemiyorsanız null yazın arkadaşlar. Null e, hiçbir değer göstermediği anlamına geliyor zaten. Yani start dediğim zaman gördüğünüz gibi hata da almadık. Fakat null olduğu için arkadaşlar, hiçbir değeri göstermediği için hiçbir çıktı alamadık biz programdan ve hatasız bir şekilde çalıştı. Yani hiçbir değer vermek istemiyorsanız null'ı kullanın arkadaşlar. Ardından bundan da bahsettiğimize göre mesela şimdi e, biz programımızı oluşturduk, değil mi? Bunları biz kendimiz yazdık. Şunları bir şöyle yorum satırını alıp gelip şunları şöyle şuraya bir yere yazayım. Şu an bunlarla işimiz yok. Ve en başa şöyle bir kopyalayayım arkadaşlar. Kaybolmasın. Çünkü bildiğiniz gibi kodları GitHub'tan paylaşıyorum ve belki ulaşmak isteyenler olur. Şimdi biz projemizi oluşturur oluşturmaz bize e, geliyor Visual Studio, diyor ki burada bir namespace var. Bu namespace ne arkadaşlar? Bunlardan biraz bahsedeceğiz şimdi. Bu namespace kısmı bizim ad alanımız, değil mi? Zaten adımızı da ders e, işte sıfır virgül on olarak oluşturmuştuk. Internal class diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki internal amacı ne? Internal o programı yazdığımız proje, proje içerisinde erişilebilir olduğunu gösteriyor. Öyle bir anlamı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çok önemli değil. Onu sildiğimiz zaman programımız gene hatasız bir şekilde çalışacaktır. Yani şu an için önemli değil. Tabi ilerleyen zamanlarda önemli olabilir. Şimdi bu class demiş ve program demiş arkadaşlar. Evet, burası bir sınıf alanımız. Ve bu sınıf alanımızın ismi program arkadaşlar, değil mi? Ardından sınıfın içerisinde de bir static void main var, değil mi? Bu da bizim yöntemimiz oluyor arkadaşlar. Yöntem alanı. Şimdi bunların anlamını öğrendik. Direkt bizim karşımıza verilen çıktı bu. Şimdi mesela biz gerçek uygulamalar oluştururken, ileride mesela büyük projeler yazarken arkadaşlar ne yapacağız? Mesela atıyorum elimizde bir proje var. Fakat bir projemiz çok uzun, çok büyük bir proje, değil mi? Ben bütün bu projenin kodlarını gelip de static, sadece static void main'in içinde yazmak istesem yani bayağı gider ve işimiz çok zorlaşır. Her şey birbirine karışır. Düşünsenize mesela bin beş yüz satırlık bir kod var ve bu bütün kodu main içerisinde yazıyorsunuz. Yarın öbür gün bir değişikliğe gittiğinizde, bir güncellemeye gittiğinizde, bir hata aldığınız zaman bin beş yüz satırın tek tek hepsini incelemeniz gerekiyor. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Siz eğer bu denli büyük projede veya akıl karıştırıcı projede çalışıyorsanız projenizi sınıflara, yöntemlere, ad alanlarına ayırmanız gerekecek. Mesela burada sadece bir tane ad alanı var diye o projede bir tane ad alanı olacak gibi bir şey yok arkadaşlar. Söz konusu değil böyle bir şey. Ben gelip buradan tekrar bir namespace diyerek gördüğünüz gibi bir ad alanı daha oluşturabilirim. Bu ad alanının ismi de mesela Berkay olsun arkadaşlar. Kod bloğumu açıp kapattığım zaman direkt gördüğünüz gibi farklı bir ad alanı oluşturdum ben projemde. Ve bu ad alanın içinde sınıflar ekleyebilirim. Tekrar yöntemler ekleyebilirim. Yani bu şekilde ilerler proje yapı arkadaşlar. Burada arkadaşlar ilk yöntemimizin main olması ise özel bir şeydir arkadaşlar. Program yürütülürken nokta net çalışma zamanı varsayılan olarak program için başlangıç noktası veya giriş noktası olarak kullanır bu main. Yani mainsiz bir program olamaz arkadaşlar. Biz programımızın temel işleyişlerini hep main içine yazdık şimdiye kadar, değil mi?
Main'i silersem direkt bir hatayla karşılaşırım. Program bana der ki kardeşim der, ben nereden başlatacağım senin programını? Çalışacak bir şey vermedin sen bana der. O yüzden arkadaşlar main yöntemimiz önemli. Main yöntemi bütün projelerde olması gereken bir şeydir. Şimdi mesela ad alanı dedik. Ad alanını da oluştururken şöyle bir şey var arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben mesela yeni bir ad alanı oluşturacağım. Fakat bu ad alanım önceki yazdığım ana ad alanımın bir alt alanı olması gerekiyor. Ki yani mantıklı olan da bu. Bir proje içerisinde o projeyle alakalı şeyler yazarsın. Sen gidip de A projesine gidip B projesinin kodlarını yazmaz çok saçma olur değil mi arkadaşlar? O yüzden mesela ben ad alanı oluştururken burada ilk ad alanım neyse onu gelip buraya yapıştırırım. Bir nokta koyarım ve istediğim ad alanı tekrar yazabilirim. Yani ad alanı aslında böyle oluşturulur arkadaşlar. Bir alt ad alanı olduğunu belirtmek için bu şekilde kullanılır. Şimdi bunu da hallettik. Şimdi sınıflar arası, yöntemler arası, ad alanları arası e, değişken çağırmaya, yöntem çağırmaya bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle şuna bir bakalım. Aynı sınıf bir yöntemi çağırma. Yani aynı sınıftaki bir yöntemi çağırma ne oluyor? Mesela buradaki sınıfımız burasıydı değil mi? E, buradaki yöntemimiz de burasıydı. Farklı bir yöntem oluşturacağım bu sınıf içerisine ve buradaki yöntemde diğer yazdığım yöntemi çağırmaya bakacağım arkadaşlar. Şimdi yazacağım kodlar, yani bilmediğiniz çok şey var şu anki kodlarda. Sadece gösterme amaçlı bunu kullanacağım. O yüzden direkt kopyala yapıştır kullanacağım ben arkadaşlar. Şöyle bir şey diyelim. Önceden yazdığım kodlar vardı benim temelde. Bu kodların ne anlama geldiğini çok anlamanıza gerek yok. Şu an bilmiyoruz arkadaşlar. Şu an bunlara çoğu görmediğim şeyler var burada. Fakat e, anlatmaya çalıştığım burada ifade etmek istiyorum. Diyelim ki mesela ben bir internet sitesi projesi üstüne çalışıyorum. Ben ad alanımı kısmıma gelip internet sitesi dedim. Yani benim ad alanım şu an internet sitesi. Ardından bir sınıf oluşturmuşum program adında. Ee, ve burada sınıfımızın altında iki tane farklı yöntemimiz var. İlk main, ana çalışan kısım arkadaşlar. Gerekli olan kısım. Burada ikinci bir yöntem ben çağırdım. Ee, bu ikinci yöntemin ismine de çağırma koydum arkadaşlar. Yani şu anlık sadece bu çağırmaya dikkat edin. İsme dikkat etseniz bile yeter. Programdan temel olarak bahsedeyim. Belki merak edenler olur. Burada ben bir dizi tanımlamışım ve ben buradaki dizimin değerini arkadaşlar string message'den alıyorum. Yani buradaki message değerim neyse buraya gelen message değerim buraya direkt geliyor arkadaşlar. Ee, bu message değeri nereden geliyor? Ben burada çağırma dizisini ilk yöntemimde çağırdım. Çağırdıktan sonra çağırmanın içine parantezli isim dedim değil mi? Bu isim de buradaki değer. Yani Berkay. Berkay ismi buradaki çağırma değerinde çağrılıyor. Ve çağrıldığı zaman arkadaşlar çağırma string message kısmı direkt Berkay oluyor. Yani ne oluyor? Mesajın Berkay olmuş oluyor değil mi string türünde? Mesajın Berkayken geliyor burada toCharArray diye bir yöntemimiz var mesela. Bunların da notunu aldım sizler için. Belki merak edenler olur. Tabi fazla bilginin zararı yok ama çok kafa karışıklığına da gerek yok arkadaşlar. İsteyen buraları e, dinleyebilir, istemeyen dinlemeyebilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. To char array'imiz arkadaşlar bizi ne yaptı? Mesela bu Berkay ismini tek tek harflerini ayırıp dizimize o şekilde kaydetti. B, E, R, K, A, Y diye dizimize kaydetti. Ardından buradaki array reverse de bu dizimizin harflerini tam tersine çevirdi. Ters bir sıralama yaptı. Ne yaptı yani? Son harfimiz Y'ydi. Y, A, K, R, E, B diye kaydetti arkadaşlar.
E, dizimize. Ardından yeni bir dizi oluşacağı için return yaptık biz bunu. Tabii şimdi bunların çoğusunu görmedik. Dediğim gibi kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Ee, Berkay ismim buradaki yöntemde ters çevrilip diziye kaydedildikten sonra buraya gelip string'ime kaydedildi. Ve ardından bu çağrılan ifadem yazdırmak istediğim zaman Berkay isminin tersten yazdırılmış halini görmüş oldum ben ekranda. Hemen bakalım öyle mi görüyorum gerçekten? Küçük bir hatamız var. Acaba nerede bir hata var? İki tane main kullanmışız. O yüzden bu ilk yazdığım namespace alanında arkadaşlar bir yorum satırını alayım. Şimdi programı çalıştırmak istediğim zaman gördüğünüz gibi yakrep, yani tersten okuduğum zaman Berkay oluyor değil mi? Programımızın nasıl çalışma mantığı bu, merak edenler için. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Asıl olayımız aynı sınıf içerisinde iki yöntem tanımladım ben. Aynı sınıf içerisindeki iki yöntem tanımladım fakat ben buradaki yöntemi buradaki yöntemde nasıl kullandım? Nasıl ben e, çağırma işlemi kullandım? Arkadaşlar ikinci oluşturduğum yöntemin ismi çağırmaydı değil mi? String türünden, işte static türünden. Çağırma ismiyle farklı bir yöntem oluşturdum. Ben bu yöntemi farklı bir yöntem içerisinde sadece gelip ismini kullanarak çağırabildim değil mi arkadaşlar? Hiçbir sıkıntımız yok. Tekrar ediyorum. E, iki yöntem arasında aynı sınıf içerisindeki, bakın çok dikkat edin. Bunu not olarak yazayım arkadaşlar. Aynı sınıf içerisindeki farklı yöntemleri sadece yöntemin ismini kullanarak çağırabiliriz. Notumuzu aldık değil mi arkadaşlar? Şimdi hocam bunun kod bloklarıyla ne alakası var diyebilirsiniz. Arkadaşlar kod bloklarıyla alakası var. Çünkü ben buradaki yöntemi buradaki kod blokları arasında yazmışım. Buradaki yöntemi farklı bir kod bloğu arasına yazmışım. Farklı kod blokları arasında biz çağırma işlemlerini şu an görüyoruz. O yüzden konumuzla gayet alakası var. Öyle farklı düşüncelere hiç girmeyin. Bunu anladığımızı düşünüyorum. Peki farklı sınıflarımız olursa ben bu farklı sınıflarım arasındaki çağırma işlemini nasıl kullanacağım? Direkt onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Onu da direkt e, notunu aldım. Hiç dersimizi uzatmak istemiyorum. Kontrol C, Kontrol V yapacağım. Bu yazdığımızda yorum satırını alalım. Bu yazdığımızda şöyle yorum satırını alayım ben. En iyisi o. Ardından gelelim yeniden şöyle bir yazalım. Bu sefer de neyi işleyeceğiz? Bu sefer de farklı sınıflar, sınıflar arası yöntem çağırmaya bakacağız bu sefer. Şimdi onu da geliyorum şöyle direkt önceden yazdığım kodları yapıştırıyorum. Şimdi bakın kodumuzda ne var arkadaşlar? Bir tane class var. Sınıfımız var program isminde. İkinci bir sınıfımız var program iki isminde. Az önceki kodun aynısı arkadaşlar. Sadece e, iki tane farklı yöntem, iki tane farklı class içerisinde sadece. Olay sadece bu arkadaşlar. Peki ben bu iki farklı sınıf arasındaki bu sefer yöntemimi nasıl çağırdım? Geldim arkadaşlar. Burada nasıl kullanmıştım? E, yöntemimin sadece ismini kullanmıştım değil mi? E, çağırmak için. Burada yöntemimin ismini kullanmadan önce sınıfımın ismini de kullanmam gerekti arkadaşlar. Ki hangi sınıftan çağırdığımı da belirtmem gerekiyor değil mi? Program iki sınıfının altında nokta işaretiyle program iki sınıfının altında çağırma yöntemini çağır demiş oldum ben burada arkadaşlar. Yani noktanın amacı burada o anlama geliyor.
Program iki sınıfının altındaki yöntem anlamına geliyor nokta işaretim arkadaşlar. Fakat şu an program bize bir hata veriyor değil mi? Çağırma yönteminin altında kırmızı işaret var. Bu hatanın sebebi de şu arkadaşlar. Ben e, farklı sınıflara ulaşmaya çalışıyorum ya burada. Farklı sınıflara ulaşmaya çalıştığım için ulaşmak istediğim sınıfın topluma, kullanıcıya açık olması gerekiyor. Yani açık kodlu olması gerekiyor. Bu açık kodlu olmasını da nasıl sağlayacağım? Buraya geliyorum arkadaşlar. Statik yöntemimizin başına geliyorum. Statiğin önüne bir public yazıyorum. Public yazdığım zaman e, public'in bildiğiniz gibi Türkçe karşılığı da zaten e, toplum, topluma açık gibi alanlara geliyor. Yani buradaki asıl anlamı e, kullanıcılara, farklı yöntemlere, farklı sınıflarımıza açık. Yani bu, bu yöntemi herkes kullanabilir. Burada olduğu gibi ben program iki çağırma yöntemini burada kullandığım zaman bu sefer altında kırmızı işaret çıkmadı arkadaşlar. Public'i kullanmamızın sebebi bu. Public'i yazdıktan sonra e, farklı sınıftan nasıl yöntem çağırdığımızı gördünüz arkadaşlar. Sınıfımızın ismini yazıp nokta çağırma dedik. Şimdi farklı sınıflar arası yöntem çağırmayı da gördük. Tekrar bir burayı da yorum satırını alıyorum. Bu sefer de son olarak da arkadaşlar farklı ad alanları arasındaki yöntemi çağıracağım. Bildiğiniz gibi yöntemler arası yaptık. Sınıflar arası yaptık. Kaldı namespace, yani ad alanları arası yöntem çağırmaya bakacağız bu sefer. Onu da hemen yazalım. Farklı ad alanları arası yöntem çağırma. Tekrar e, aynı kodlar olduğu için e, tekrar yazmıştım önceden. Şöyle kopyala yapıştır yapacağım. Kontrol V. Şimdi burayı incelediğimiz zaman ise arkadaşlar gördüğünüz gibi bir namespace ad alanım var. İnternet sitesi ve ardından farklı bir ad alanım var. İnternet sitesi nokta tasarım diye oluşturdum. Fark ettiniz mi? Ana ad alanımın bir altı olan ad alanı olduğunu ben nokta asıl ad alanımı yazıp nokta koyup istediğim ismim neymiş mesela tasarım kısmıymış burası. Tasarım diyerek bunun bir alt alan adı olduğunu belirtmiş oldum program arkadaşlar. İki tane farklı ad alanım var gördüğünüz gibi. Ad alanlarımın içerisinde yöntemi direkt yazamam değil mi? İçi, ikisine de bir sınıf tanımlamam gerekiyor. Class program demişim buraya. Burada class program iki demişim arkadaşlar. Sınıfımızın ve yöntemimizin olması gerekiyor. Direkt ad alanının altına ben gelip de static void main şeklinde bir şey yazamam. Çünkü e, yazdığım şeylerin bir sınıfının olması gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra ne yaptık? Tekrar aynı programımız, tekrar aynı işi yürüten programımız. Çağırma işlemi nasıl kullandık bu sefer arkadaşlar? Şimdi e, farklı bir ad alanına gireceğiz değil mi? İlk öncelikle bakın e, içeriden dışarıya doğru veya fark etmez dışarıdan içeriye doğru gidelim. Biz içeriden dışarıya doğru gidelim. Çağırma işlemi burada kullanmışım. E, ilk öncelikle yöntemimizi yazmışım. Yöntemimden önce bu yöntemi yazdıktan sonra e, yöntemin dışına gitmem gerekiyor. Hangi sınıf? Bu sınıfın ismi de program iki. Program iki nokta çağırmayı yazdırdım. Eyvallah, şu ana kadar bir sıkıntı yok. Fakat e, hala ulaşamıyorum çünkü farklı bir ad alanı içerisine yazılmış bunlar. O yüzden ne diyorum arkadaşlar? O ad alanımın ismini de yazıyorum. İnternet sitesi nokta tasarım mı yazdıktan sonra bir nokta daha diyorum ki e, yani bunların iç içe olduğunu belirtiyorum bu noktalarla değil mi? İnternet sitesi tas internet sitesi nokta tasarım nokta deyip altında program iki sınıfım e, nokta deyip altında bir çağırma yöntemi. Fark ettiyseniz hepsinin rengi de farklı arkadaşlar ve hepsinin rengi de burada oluşturulan renklerle e, uyumlu. Burada da çağırma işlemini de bu şekilde kullandım arkadaşlar.
E, tabii programımıza daha mantıklı olması için buraya da gelip public ekleyebilirsiniz. Hiçbir fark olmaz fakat daha düzgün olur. Yazdığım şey daha anlamlı olur. Start dediğim zaman tekrardan gördüğünüz gibi Berkay ismini tersten yazdırıp bana verdi program. Bunu da anladığımızı düşünüyorum. Ee, şimdi fakat fark ettiyseniz her yazdığım kodun başına using system kullanmışım. Bu using system ne arkadaşlar? Program bize oluşturulurken bu verilmiş ve altına farklı kütüphaneler de eklenmiş, farklı işlemler de eklenmiş, farklı deyimler de eklenmiş. Bunlar neye yarıyor aslında arkadaşlar? Bunların hepsinin tek tek bir amacı var. Bunun örneğini de göstermek için ben programlarımın başına sadece using system kullandım. Bu arkadaşlar, using system olmasa ne olur biliyor musunuz? Hemen direkt örneğini göstereceğim size. Mesela using system'ı buradan sildim. Sadece örnek olması için using system üzerinden gidiyorum. Diğerlerinin ne anlama geldiğini e, inanın ben de pek bilmiyorum. Fakat hepsinin bir anlamı olduğunu kanıtlamaya çalışıyorum şu an. Using system deyimini sildiğim zaman direkt console nokta writeLine veya console nokta readline'ların başında, gördüğünüz gibi e, array'imizin başında direkt bir hata meydana geldi. Bu hata da işte tanımlı değil arkadaşlar. Konsolun eskiden bir anlamı vardı. Şu an konsol yöntemi bir anlamı yok. Asıl kullanımı şu şekildedir arkadaşlar bunların çünkü. Verdiği hatanın sebebi o. System nokta dediğim zaman gördüğünüz gibi şu an hatam geçti. Asıl kullanımları bunların bu şekildedir. Eğer using system deyimi olmasaydı system nokta console nokta writeline şeklinde yazılır. Fakat biz using deyimini ekleyerek programlarımızın başına kullandığımız deyimin ismi de zaten using system, değil mi? Direkt using system dediğim zaman bu sefer gelip de ben burada bu system kullanmam hiçbir anlamı yok. Gerek kalmıyor yani. Kullanıcıyı yormaya hiç gerek kalmıyor arkadaşlar. Ee, şu an çalıştırsak programımız çalışır. System'ı e, yazdırdık ama programımız gene çalışır. Fakat ben system'ı silsem program gene çalışır. Hiçbir sıkıntı yok. Ben bu başa yazmam gereken system'ı zaten, zaten burada using system ile belirtmiş oldum. Program bunu anlayıp e, kendisi oraya system'ı ekleyebiliyor yani arkadaşlar. Buradaki bu deyimlerin de öyle bir anlam var. Ufaktan bir bahsetmek istedim. Bunu anlatmamın asıl nedeni ise arkadaşlar, bazı durumlarda başka bir kod bloğunun sınırlarına geçmek için başka bir kod bloğuna erişmemiz gerekiyorsa arkadaşlar, o, o anlattığım public veya anlattığım using gibi ek anahtar sözcüklerinin kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar ileride karşımıza çıkacak. Biz mesela az önce public'ten bahsettik, değil mi? Bu bahsetmemizin bir sebebi olduğunu, bu public yazdırmamızın bir sebebi olduğundan bahsettik. Aynı şekilde bu using system gibi deyimlerin de buradaki en başta tabii using system gibi deyimlerin de farklı böyle çağırma işlemleri yapacaksak bu gibi deyimlere bazen ihtiyaç duyulabiliyor arkadaşlar. Bunlara başvurmamız gerekebiliyor. Şimdi son bir şey daha anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu son yazdığım kodları da tekrar bir yorum satırına alıyorum. Şimdi bu anlatacağım şey aslında önceki derste bahsetmiştik. Önceki derste bahsetmiştik fakat şu an anlattığımız konuyla çok alakalı olduğu için tekrar bir anlatacağım, üstünden geçeceğim. Şimdi mesela bizim stringimiz olsun. Tekrar name ismini. Bu sefer ismimiz Hasan olsun mesela. Ardından bir if oluşturuyorum. Eğer bu name diyelim eşitse diyelim Hasan diyelim tekrar. Kod bloğumu açıyorum, kapatıyorum arkadaşlar.
E, ve buraya console writeLine'da içerisinde Hasan'ı e, true, direkt true çıkışı versin ya. Kodumuzu yormaya gerek yok. Zaten anlatacağım çok temel bir şey. Console readline'ımı da ekliyorum. Şimdi e, string name Hasan, burada neyin hatasını verdi bana? E, tabii bütün e, sınıf ve ad alanlarını, ad alanlarını, sınıfları kapattıktan sonra gelip bunu boşa boş yazmaya çalıştım ve bana bir hata verdi. O yüzden bunları geliyorum, kesiyorum. Ana programımız neresiydi? Burasıydı. Buradaki yorum satırlarını kaldıracağım arkadaşlar. E, kaldırdıktan sonra geliyorum buraya. Tekrar yazıyorum. Bakın bahsettiğim gibi az önceki hatayı fark ettiniz değil mi? Herhangi bir main'im yoktu, herhangi bir sınıfım yoktu, herhangi bir ad alanım yoktu. Program hata verdi bana. Dedi ki e, benim çalışmaya başlayacağım yeri sen bana belirtmedin gibi bir hata verdi. O yüzden ben o yazdığım kodları geldim burada. Oluşturduğum projemin içerisinde, main içerisinde yazdım. Şimdi ben burada neyi göstermek istiyorum arkadaşlar? Eğer if deyimi yazıyorsanız program şu an bize true değerini ver- vermesi gerekiyor ki ver. Buradaki anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, eğer if içerisinde veya herhangi işte for each olabilir bu, herhangi bir farklı bir yönteminiz olabilir. Bu gibi deyimlerde eğer tek satırlık bir çıkışınız varsa kod bloğu oluşturmanıza gerek yok arkadaşlar. Bundan önceki derste zaten bahsetmiştik. Eyvallah, şu anlık sıkıntı yok. Yani bu sayede ne oldu? Programımız uzun olmadı arkadaşlar. Belki bazısının gözünü bu şekilde daha çok yorar. Belki bazısına daha rahat gelir bu şekilde okunuş. Hatta şöyle bir şey bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelip bu console write'den eğer tek satırınız varsa buradaki alt satıra geçmeyi iptal edebilirsiniz. Direkt if'inizin yanına yazarsanız arkadaşlar direkt programımız gene çalışır hatasız bir şekilde. Gördünüz mü az önce e, neredeyse beş altı satırlık bir koddu. Şu an üç satırlık koda döndü bu yazdığımız kod arkadaşlar. Kod bloğu ile alakalı bir konu olduğu için bahsetmek istedim. Şimdi küçük bir örnekle bitirmek istiyorum. Küçük bir örneği yapıp. Tekrar yapacağım örnek de arkadaşlar aynı şekilde. O yüzden direkt bunu siliyorum. Örneğimi getiriyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Dersimizi biraz kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi e, örneğimiz de bu şekilde arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi e, bir stringimiz var tekrar. Bir if oluşturmuşuz. Fakat bir if tek satırlık bir çıkışı belirttiği için ne kod bloğu açmışım ne bir alt satıra geçmişim. Direkt yanına yazmışım arkadaşlar. Ardından else if'i kullanmışım. Tekrar tek satırlık bir çıkışım olduğu için kod bloğu açmak yerine tekrar gelmişim, yanına yazmışım. E, ardından son olarak da else yazmışım. Aynı mantığı burada da kullanmışım. Şu an bu e, ifademiz çalışır. Bize e, Hasan'ı bulduk şeklinde bir çıktı vermesi gerekiyor. Tabii bir console readline de ekleyelim. Console readline de eklediğim zaman şu an Hasan'ı bulduk şeklinde bir çıkışı aldık gördüğünüz gibi. Mesela Hasan değil de e, Hasan ismini değiştirelim. Hasan olsun mesela. Gördüğünüz gibi başkasını bulduk şeklinde bir çıktıyı ben buradan aldım. Arkadaşlar bu kullanım yoğun bir kullanımdır. Kimisinin hoşuna gider, kimisinin hoşuna gitmez. Tamamen kendi isteğinize göre anlatmak istedim, değinmek istedim. Kod bloklarıyla alakalı bir konu çünkü. Şimdi bunu da anlattığıma göre e, küçük bir örneğim var. E, hata bulma örneği. E, bunu başka bir derste küçük bir proje olarak anlatmak istiyorum. Yani bu videodan sonra o örneğe, o projeye bakarsanız da direkt çoğu şeyi kavrarsınız arkadaşlar. Küçük bir beş dakikalık video olur gibi tahmin ediyorum. E, dersimizi burada bitirelim. E, güzel bir ders olduğunu düşünüyorum.
yüz yirmi satırlık kod inceledik. Aynı şekilde kitaptan paylaşacağım notlar da arkadaşlar iki yüz satır neredeyse var. Notları da lütfen okuyun arkadaşlar. Kitabıma ulaşabilirsiniz diyor. E, açıklama kısmına link bırakıyorum. Konuyu daha güzel pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar küçükten bir tekrar edersiniz. Tekrar kendi kodlarınızı yazarsınız. Kendi ad alanlarınızı oluştur-, oluşturursunuz kendi isimlerinizle. Kendi sınıflarınızı oluşturursunuz. Kendi yöntemlerinizi oluşturarak bu derste işlediğimiz konuları ufaktan tekrar ederseniz de pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Biraz anlatması yorucu oldu. Ee, ama diyeceğini umuyorum arkadaşlar. Ee, hepinize kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Dediğim gibi bu dersten sonraki videoyu da izlerseniz de güzelce bir pekiştirirsiniz bu konuları arkadaşlar. Hepinize tekrardan kolay gelsin. İyi çalışmalar, iyi günler dilerim arkadaşlar.